Merhaba. Geğirme üst sindirim sistemindeki fazla havayı dışarı atmanın yoludur ve çoğu zaman normaldir. Fakat sürekli olan geğirmenin nedeni elbette en çok merak edilen durumlardan bir tanesi. Fazla havanın yutulması sonucu meydana gelen geğirme, fazla havanın yutulmasına neden olan faktörler arasındaki yemeklerin hızlı tüketilmesi, yemek yerken konuşmak, gazlı içecekler, sigara tüketimi ve sakız çiğnemek gibi durumlarda sıklıkla karşımıza çıkar. Bu eylemler üst sindirim sistemine fazla hava yutulmasına yol açmaktadır. Geğirme genellikle şu nedenlere bağlı olarak da ortaya çıkabilir. Yemeklerin hızlı tüketilmesi, bir oturuşta çok fazla yemek yemek, yemek yerken konuşmak, gaz üretimine sebep olabilecek bazı sebzeleri sıklıkla tüketmek, gazlı içecekler, sigara tüketimi ve sakız çiğnemek gibi. Yemeklerin hızlı tüketilmesi, bir oturuşta çok fazla yemek yenmesi, yemek yerken konuşma alışkanlığı gibi pek çok faktör geğirmenin ana sebeplerinden bazıları olarak biliniyor. Sürekli geğirmek ne anlama geliyor peki? Sürekli geğirme, normal geğirmenin dışında bazı mide ve sindirim sistemi problemlerinin göstergesi olabilir. Bunların başında gastrit, asit reflü ve irritable bağırsak sendromu gelir. Ayrıca ülser, bağırsak bakterileri, enfeksiyon, laktoz intoleransı ve stres de sürekli geğirmeye yol açabilir. Sürekli geğirmenin altında yatan nedenler şöyle olabilir. Gastrit, asit reflü, ülser, bağırsak bakterileri, laktoz intoleransı ve stres şeklindedir. Peki ama geğirme nasıl geçer? Geğirme genel olarak kişinin uygulayabileceği basit ve pratik adımlarla kaybolabilir ve tıbbi tedavi gerektirmez. Yalnızca sürekli geğirme şikayetinden muzdarip olan kişiler geğirmenin altında yatan hastalığın tedavisine ihtiyaç duyabilirler. Geğirmenin önüne geçmek için şu adımları uygulayabilirsiniz. Geğirme sırasında su içebilirsiniz. Yemekleri daha yavaş yemeye çalışabilirsiniz. İçecekleri bir anda içmek yerine yudum yudum tüketebilirsiniz. Yemek yerken konuşmaya bir süre ara verebilirsiniz ve gazlı, alkollü içeceklerden uzak durabilirsiniz. Eğer uzun süreli geğirmeniz varsa bir süre sakız çiğnemeyi bırakabilirsiniz. Yemek yedikten sonra kısa yürüyüşler yapmak da bu anlamda oldukça işinize yarayacaktır ve eğer mümkünse stresten uzak durmanız da fazlasıyla işinize yarayacaktır.